Güneydoğu ile alakalı da duygularımı ifade ettim ben. Topla tüfekle mesele halledilmez. Sevgiye herkes evet der. Bağrınızı açarsanız bence. Bir yönüyle size namluyu çeviren insana karşı yayınızın ucuna bir tane gül takar atarsanız her şey ıtriyat çarşısı gibi gül kokar. Mülahazalarımı ifade ettim. Fakat çok yanlış bir şeye girildi esasen orada. Yürekler yaralandı yani. Dağa çıkan insan bile onlar oradaki insanların bazılarının evlatları, bazılarının kardeşleri, bazılarının kızları. Yolları yanlış olsa bile fakat annenin, babanın, dayının, amcanın, teyzenin yüreği yanar bu mevzuda. Bütün bu şeylere meydan vermeden bence daha yumuşakça gidilebilirdi, arıza verilmeden bu iki kardeş millet bir araya getirilebilirdi. Fakat otuz senedir böyle kaba kuvvetle bu problemi halledeceğiz diye üzerine gidiyorlar. Aksine gelecek nesiller tarafından kin, nefret ve düşmanlık tevarüs ediliyor. Gelecek nesillere intikal